Devlet arı verecek bedava. Ayağı topal olduğu için çobanın yerine çıkıyor. Böyle bir gariban bir adam. O bana dedi ki abi bana bu kadar hakaret etmen hakkın var mı dedi. Bana hakaret ediyorsun dedi ya. Ben fakir olamam dedi. Bu nimetleri şükredemem ki ben dedi. Bu devletin hakkını bana dedi daha dedi bundan muhtaç olanlara götüreceksin. Ha dedi eti dedi 6 ay diyeceğim için bir sene de yiyorum dedi. Ben dedi bunu alamam. Ya dedim ki ya bu nasıl bir şey? Nasıl bir hayat? Nasıl bir hoşgörü? O vakti çıktık. Dediler ki ya bir yemek veriliyormuş haberiniz var mı filan. Allah Allah dedi ki kime veriliyormuş? Garibanın evine götürüyorlar. Allah Allah şaşırdım şimdi. Ulan zengin değil yani. 3-5 gün sonra yakaladım. Dedi ya benim 5 koyunum vardı biliyor musun dedi. Şu dedi ikiz doğurdu. Allah bu kadar cömert de bana ikiz veriyor da ben Allah yolunda bir kurban kesmeyeyim mi dedi, dağıtmayayım mı? Zenginlik kalpte yaşanır. Cömertlik imanda yaşanır. Her şey yaşlanır, iman yaşlanmaz.